Bak görüyor musun nasıl yiyor? Bak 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 bak. Protein bu, protein. Götürüyorlar. Protein takviyesi ya. Canlı yem mi yok? Ver yumurta sarısını geç. YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu yumurta sarısı. Daha önce bu videoyu çekmiştim ama benim balıklarım yumurtaya iyice alıştılar. En başta balıklara ilk başta verdiğiniz zaman yumurtaya alışmadıkları için bir iştahsız yiyorlar veya didikliyorlar. Ama şu anda yumurtaya deli gibi alıştılar. Yumurtayı gördüğü zaman parçalıyor balıklarım neredeyse. Bunu da size göstermek istedim. O nedenle videoyu çektim. Şimdi bir parça koparalım, atalım bakalım akvaryuma. Evet, attım akvaryuma. Balıkları görüyorsunuz. <laughs> Yumurtayı affetmeden götürüyorlar. Bir tane ufacık bir parçaya 10-15 tane balık saldırıyor gördüğünüz gibi şurada. Bu kadar kavga etmeyin ya, bir parça daha atarım. Yumurtaya çok bayılıyor balıklar. Alıştığı zaman çok fena yiyorlar yumurtayı. Yumurtanın balıklara da faydası azımsanmayacak kadar var. Yavru balıkların, özellikle yavru balıkların veya damızlık altı balıkların gelişimini çok etkiliyor. Daha hızlı bir şekilde gelişmesini sağlıyor. Yani canlı yem veremiyorsanız, imkanınız yoksa 10 günde bir balıklarınıza yumurta sarısı verebilirsiniz. Benim verdiğim gibi. Tepkiyi de görüyorsunuz. Nereye gitti bunlar ya? Affetmeden götürüyorlar. Ben takip etmede zorlanıyorum. Oo, aldı kaçırıyor. Zaten yumurta bildiğiniz gibi protein kaynağı. Balıkların gelişimine çok faydalı. İçinde B vitamini, omega 3 vesaire yoğun bir şekilde var. Bu da balıkların renklenmesine, gelişimini çok etkiliyor. Biraz su mancarayı izleyelim ya. Bu büyük bir parçayı almış götürüyor. Bu bayağı bir bencil çıktı. Diğerleri küçücük bir parça için kovalıyorlar. Takip etmekte ben zorlanıyorum. Biraz daha aşağıdaki damızlıklarımıza verelim. Onlar ne yapacak merak ediyorum. Evet. Damızlığa da attık biraz damızlıklara. Damızlıklar da götürüyor gördüğünüz gibi.
Onlar da yumurtayı oldukça seviyorlar. Bunlar aşağıda olduğu için pek güzel görüntü olmuyor ama yukarıdaki balıklarda fena bir görüntü var yumurtayla ilgili. Yani yavrular daha çok seviyor yumurtayı gördüğüm kadarıyla. Bunu bu şekilde görüyorum. Gördüğünüz gibi yumurta için neredeyse kavga edecekler. Millet aç aç. Bunlar yumurtayı kapıştırıyor. Siz de balıklarınızı böyle 10 günde bir, bir haftada bir yumurta vermeyi ihmal etmeyin ki hem seviyor balıklar hem de faydalı gördüğünüz gibi. Oy. Bunlar yemeğe devam etsin. Biz videoyu burada noktalayalım. Fazla uzatmayalım. Bir sonraki sağlıklı ve güzel videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler dilerim.